Merhaba, bu videoda sizlere meme kanseri tedavisi süreci nasıldır bu konuda bilgiler vereceğim. Meme kanseri tanısı kesici iğne biyopsileriyle konulduktan sonra başlayan sürece meme kanseri tedavi süreci olarak adlandırmaktayız. Bu dönemde özellikle altına çizilmesi gereken nokta meme kanseri tanısının kesici iğne biyopsileriyle konması son derece önemlidir. Eskiden olduğu gibi memedeki kitleden bir parça cerrahi olarak bir parça alınarak yapılan incelemelerle konan tanı çok geçerli değildir. Artık günümüzde modern yöntem olan kesici iğne biyopsileri ön plandadır ve bunlarla yapılması daha iyidir. Tanı sırasında sadece tanı değil, meme kanser hücrelerinin biyolojik özellikleri de incelenmekte ve biyolojik özelliklerine bağlı olarak da özellikleri tanımlamaktadır. Biraz ilerleyen dönemlerde anlatacağımız gibi meme kanserinin biyolojik özellikleri tedavimize yön verici nitelikte olacaktır. Meme kanseri tanısından sonraki aşama söylediğimiz gibi tedavi süreci olmaktadır. Bu tedavi sürecinde öncelikle tümörün memede, bölge alanlarda, uzak organlarda yani bütün vücuttaki yaygınlığını incelenmesi gerekmektedir. Buna biz meme kanseri onkolojik taraması olarak adlandırmaktayız. Bu dönemde hastanın dikkatli, özenli bir anamnezi yani öyküsü, şikayetleri ve yakınmaları dinlenir. Ardından mamografi ultrasonu ek olarak gerekirse meme M R'ı çekilmesi gerekmektedir. Yani bu işlem sırasında meme kanserinin en çok yayıldığı organlarda, kemiktir, akciğer, karaciğer gibi organlarda bir kanser tarama işlemi yapılır. Bunun için biraz önce söylediğimiz gibi göğüs kafesi ve karın tomografileri yapılır. Kemikler incelenebilir. Bu noktada hastanın yakınmaları son derece önemlidir. Eğer hastanın bitmeyen, geçmeyen öksürüğü varsa özellikle akciğerlere odaklanmak gerekir. Ya da şiddetli baş ağrıları, baş dönmeleri varsa beyin metastazı için beyin taramaları yapmak gerekir. Ya da şiddetli karın ağrıları varsa karın taramaları yapmak gerekir. Bu işlemler sırasında özellikle hastanın yakınmaları odaklı bir sistemik tarama yapılır. Bütün bu işlemler bittikten sonra elindeki verilere göre iki şey belli olmuştur. Bir, hastanın biyolojik özellikleri patolojide. İki, bizim radyolojik muayeneyle ve kan tahlillerle tanımladığımız hastanın yaygınlığı tanımlanmıştır. Bu hastanın yaygınlıklarını bizler klinik olarak hastalığı sınıflandırıyoruz. Evre bir, iki, üç dört olarak tanımlamaktayız. Erken evre evre bir olarak tanımlanırken hastanın yaygın, uzak yerlere gittiğini tanımlayan evre ise evre dört, yani metastatik evre olarak tanımlanmaktadır. Biraz önce söylediğimiz gibi bu, bu üç veriyle, yani hastanın genel durumu, tümör biyolojik özellikleri ve hastanın onkolojik yaygınlığı, yani evrelendirilmesiyle beraber bütün bu veriler alınarak hastamız çok disiplinli tümör, meme tümör konseylerinde tartışılarak ortak bir karar alınmaktadır. Bu tümör konseylerinde cerrahlar, patologlar, radyologlar, medikal onkologlar, radyasyon onkoloğu ve gerekirse de bir plastik cerrahın yer aldığı bir tümör konseyi yapılmaktadır. Burada hastanın bütün verileri ayrıntılı olarak incelenmekte ve yapılacak olan tedavi kararlaştırılmaktadır. Bu çok disiplinli yapı son derece modern, çağcıl ve hasta yararlı olan bir yöntemdir. Bu yöntemle kişiye özel tedavi programlaması ve planlaması yapılabilmektedir. Meme kanseri tedavi işlemlerine gelecek olursak, tedavide bir cerrahi ameliyatlar, iki ilaç kemoterapi tedavileri, üç hormon tedavisi, dört ışın radyoterapiler, beş hayat yani yaşam değişiklikleri ile hasta tedavi edilmektedir. Bu onkoloji konseyinde bu tedavilerin hangisini ne zaman uygulayacağımız konusunda geniş tartışma sonucu kararlar alınır ve hangi tedavinin önce başlayacak sonra yapılacağı konusunda kararlaştırılır ve hastaya ileterek tedavi süreci başlamış olur. Genellikle bu kararlarda erken evre meme kanserlerinde önce cerrahi ile başlanır. Bazen meme kanseri yerel olarak ilerlemiştir ve veya bazı tümör biyolojik özelliklerine bağlı olarak öncelikle ilaç tedavisiyle başlanıp sonra cerrahi tedavi yapılmaktadır. Bazı durumlarda hasta metastatik, yani uzak organlara yayılmış kanser türüdür. Bunlara öncelikle yine ilaç tedavisi kemoterapi ile yapılmaktadır. Dolayısıyla hangi hastalığın neyle yapılacağı hastanın durumu, tümörün durumu ve genel durum değerlendirilerek yapılan işlemlerdir. Tedavi işlemleri art arda sürekli olarak yapılan bir süreçtir. Bütün tedaviler ortalama olarak beş ila altı ay süren bir dönemi kapsamaktadır. Biraz önce söylediğimiz gibi buradaki yapılan beş temel tedavi son derece önemlidir. Özenli bir şekilde yapılması gerekmekte. Bunların bir ya da birkaçın eksik olması meme kanserli hastanın yaşamını kısaltabileceği unutulmamalıdır. Bu tedavilerden özellikle cerrahi tedaviler Memedeki ve koltuk altındaki tümör kitlesinin yok edilmesini, tamamen çıkarılmasını hedeflemekte ve bölgesel kontrolü sağlamakta son derece etkilidir. Yapılan araştırmalar göstermiştir ki meme kanserinin en temel ve etkili tedavisinin cerrahi tedavi olduğunu göstermektedir. Bu cerrahi tedavide zaman zaman memenin bir kısmının alınması gerekebilir. Bazen memenin tümünün boşaltılarak içinin silikon implantlarla konarak iki tarafın e, düzeltilmesi ve kanserden arındırılarak meme estetiğinin sağlanması gerekebilir. Hangi yöntemin yapılacağı zaman içerisinde ortaya çıkacaktır. Bütün bunların yanında kemoterapiler de yapılmaktadır. Buradaki temel amaç meme kanseri oluşumundan itibaren hem bölgesel hem bütün vücuda yayılmış olduğu düşünülen kanser hücrelerinin yok edilmesi hedeflenmektedir. Bunun için pek çok değişik ilaçlar kullanılmakta. Özellikle son üç beş yıldır akıllı ilaçlar gündemdedir. Meme kanseri genellikle hormona bağımlı tümörlerdir. Bunun için özellikle meme kanserli hastalar östrojen karşıtı ilaç kullanmakta. Yaklaşık olarak beş ila sekiz yıllık uzun bir süre bu ilaçları kullanmaktadır. Özellikle meme kanser tedavisinin bir diğer etkin yöntemi olan ışın radyoterapiler de meme kanserinin özellikle bölgesel kontrol için son derece gereklidir. Bütün bunlardan sonra ve yanında özellikle yaşam tarzı değişiklikleri son derece önemlidir. Biz hastalarımıza sık sık bu konuda uyarıyoruz ama bunlar sık sık göz ardı edilir. Yaşam tarzı değişikliklerinde en önemli konu bir, sigara alkolden uzak durmaları, kilo almamaları, spor yapmaları ve doğal, sağlıklı besinlerle beslenmelerini içermektedir. Bu da son derece önemlidir. Tüm bu tedavi süreçlerinde hastanın bir hekim tarafından tedavi sürecinin yönetilmesi yerinde olacaktır. Bunun kimin olacağı konusunda tartışmalar vardır. Fakat Türkiye gibi ülkelerde meme cerrahlarının bu konu daha uygun yaptığı düşünülmektedir. Özellikle tanıyı koyan, ilk ameliyatı yapan ve süreci takip eden meme cerrahlarının hastanın takibinde ve bu tedavi sürecinin yönetiminde birinci rol alması gerektiğini düşünmekteyiz. Sonuç olarak tüm bu süreçler boyunca dikkatli ve özenli çalışan bir doktor ekibinin yanı sıra hastanın kendisi sabırlı olmalı. Meme cerrahı da bütün süreci dikkatli ve özenli bir şekilde yönetmesi gerekmektedir. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bizi sosyal medyadan takip etmeyi unutmayınız. Sağlıkla kalın.